Çekirge yediler ama Medine'yi kafirlere teslim etmediler. Çöl kaplanı Fahrettin Paşa, Birinci Dünya Savaşı sırasında Medine'nin müdafasından sorumluydu. Savaş bitip Osmanlı kaybettiğinde bütün askeri birliklere silahlarını bırakmaları ve itilaf devletlerine teslim olmaları emredilmişti. Ancak Fahrettin Paşa, Hazreti Peygamberimizi rüyasında görmüş ve Peygamberimiz ona rüyasında Medine'yi terk etmemesini söylemişti. Bu saatten sonra ne Osmanlı askerleri ne de paşa, şehadet şerbetini içmeden asla teslim olmazdı. Nitekim olmadılar da. Fahrettin Paşa'nın direnişi sürdükçe İtilaf devletleri kızıyor ve İstanbul hükümetini tehdit ediyorlardı. İtilaf topları Topkapı Sarayı'na çevrilmişti. Canlı canlı sarayına gömülecek olan padişah Fahrettin Paşa'ya sürekli ricacılarını yolluyor. Ancak çöl kaplanı teslimiyeti reddediyordu. Erzakları bitti, çekirgelerle beslendiler. Ancak teslim olmadılar. Nihayetinde ise paşa kendi adamları tarafından ihanete uğradı ve Şerif Hüseyin'in karşısına çıkarıldı.